Fason Radyo.
Kalimeraaa! Atina'dan, radyoların en fasonundan hepinize merhaba. Ben Stelyo. Bugün dört Kasım iki bin yirmi beş Salı. Gelin bakalım bugün komşunun gündeminde neler var, neler dönüyor. Önce biraz havadan sudan konuşalım. Ama bu sefer gerçekten sudan, hem de bolca sudan. Meteoroloji fena bir fırtına uyarısı yaptı. Özellikle Kuzey Ege, Atina ve Peloponnes yani Mora Yarımadası bölgelerinde bugün öğleden sonra başlayacak şiddetli yağışlar ve fırtınalar bekleniyormuş. Fırtınanın etkisi Perşembe gününe kadar sürecekmiş. Yani bu aralar Atina'ya gelmeyi düşünen varsa şemsiyeyi değil, can yeleğini falan düşünsün. Şaka bir yana yetkililer vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Aklınızda bulunsun. Hava durumu gibi can sıkıcı bir konudan yine başka bir can sıkıcı konuya geçelim. Dün konuşmuştuk hatırlarsanız. Hükümetin gündeminde Yunan postaneleri Elta'nın durumu vardı diye. İşte o konu bugün biraz daha alevlenmiş. Tanea gazetesinin haberine göre ülke genelinde postanelerin kapanması büyük bir siyasi gerginliğe yol açmış. Tam doksan milletvekili, hükümet üyeleri ve kurum yöneticileri için istifa çağrısında bulunmuş. Hatta iktidardaki Yeni Demokrasi Partisi içinde bile ciddi tartışmalar varmış. Anlayacağınız postane meselesi hükümet için ciddi bir baş ağrısı olmaya başladı. Mektup göndermek yakında lüks olacak galiba. Siyasetin koridorlarında sular durulmuyor demişken bir de dinleme skandalı var ki evlere şenlik. Bir kamu güvenliği çalışanı mahkemede ifade vermiş ve demiş ki Devlet İstihbarat Kurumu E Y P'nin Predator adlı casus yazılımla kendisini bu skandala bulaştırdığını söylemiş. Bu tür yasa dışı izleme iddiaları Yunanistan'da siyasi gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Görünen o ki bu konu daha çok su kandırır. İktidar kanadında bunlar yaşanırken muhalefette de hareketlik var. PASOK Partisi iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde yapacağı kongrenin hazırlıklarına başlamış. Parti lideri Nikos Androulakis, partinin yenilikçi hedefler oluşturması gerektiğini söyleyerek güçlü bir mesaj vermiş. Bakalım kongreden ne gibi yenilikler çıkacak. Evet, Yunanistan'ın iç gündemi böyle. Biraz fırtınalı, biraz da siyasi çalkantılı. Şimdi gelin rotamızı biraz dışarıya, önce uluslararası sulara, sonra da Ege'nin karşı kıyısına çevirelim ve bakalım Yunan medyasının gözünden dünyada ve Türkiye'de neler oluyor. Uluslararası gündemde maalesef yine Gazze'deki çatışma var. Yunan basınına yansıyan haberlere göre İsrail ordusu Gazze'deki bir tünelde sıkışan Hamas savaşçılarına karşı ilginç ve bir o kadar da sert bir yöntem kullanmaya başlamış. Tünelleri beton dökerek tıkıyorlarmış. Hamas'ın üst düzey isimlerinden Muhammed Nazal ise bu durumun ateşkes anlaşmasına aykırı olduğunu belirtip savaşçıların tahliyesini talep etmiş. Gazze demişken Türkiye'nin de bu konuda diplomatik çabaları Yunan medyasının gündeminde. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın İstanbul'da Gazze konulu bir toplantıya ev sahipliği yapacağı yazılıyor. Toplantıda insani durum ve kalıcı barış için atılabilecek adımlar konuşulacakmış.
Türkiye'nin İslam ülkeleriyle koordinasyon çabaları bölgedeki çözüm arayışlarında önemli bir adım olarak görülüyor. Şimdi biraz daha insani bir konuya, mülteci hikayelerine bakalım. Tanea Gazetesi güzel bir habere yer vermiş. Mülteci krizinin üzerinden on yıl geçtikten sonra Yunanistan üzerinden Avrupa'ya giden ve başarılı olan göçmenlerin hikayelerini anlatmış. Bu zorlu yolculuklara rağmen insanların nasıl daha güvenli ve başarılı hayatlar kurabildiklerini örneklerle vermişler. Haberde Yunan halkının bu insanlara gösterdiği destekte vurgulanmış. Bu tür haberler iki yaka arasında empati kurmak için ne kadar önemli değil mi? Sonuçta hepimiz insanız. İnsani konulardan tekrar diplomasinin karmaşık koridorlarına dönelim. Kıbrıs meselesi ve Türkiye ilişkileriyle ilgili Yunanistan'ın önerdiği beş artı beş formatında bir plandan bahsediliyor. Yunan basını Türkiye'nin bu girişime sıcak bakacağına pek ihtimal vermiyor. Ama yine de bir bekleyip görelim havası var. Amaç, bölgesel deniz yetki alanları, enerji gibi konularda Türkiye'yi geniş bir diyalog masasına çekmek. Doğrusu Türkiye olmadan bu denklemlerin çözülmesi biraz zor görünüyor. Ben sadece burada yazanları aktarıyorum biliyorsunuz. İşte efendim, bugün de fırtına uyarılarından posta krizine, diplomatik girişimlerden insani hikayelere gündem yine bir hayli yoğundu. Fason Radyo Atina stüdyosundan bendeniz Stelyo'dan bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte, aynı frekansta buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.